Bu savaş, Türk tarihinin en kritik yeniden doğuş anlarından biridir. Bir devletin küllerinden nasıl kalktığını anlatır. Savaşın arka planı, 630 yılında 1. Göktürk Kağanlığı, Çin Hanedanı tarafından yıkıldı. Türk boyları dağıtıldı. Halk esaret altına alındı. Türkler tam 50 yıl boyunca Çin egemenliği altında yaşamak zorunda kaldı. Ama bozkır susmaz ve o sessizlikten bir isim yükseldi. Kutluk, yani İlteriş Kağan. Kutluk, Çin'e bağlı yaşamayı reddeden bir Türk beyiydi. Yanına az sayıda ama inançlı savaşçı topladı. Yanında iki kritik isim vardı. Büyük devlet aklı Tonyukuk ve efsanevi savaşçı Kültigin. Ama önlerinde dev bir engel vardı. Bolçu, bugünkü Moğolistan bozkırlarında stratejik bir geçitti. Kim Bolçu'yu alırsa bozkırın kapısını açardı. Savaş öncesi durum. Kutluk Kağan'ın elinde 2 ila 3 bin civarında savaşçı vardı. Karşısında ise Çin destekli on binlerce kişilik kuvvet bulunuyordu. Sayılar korkutucuydu. Ama Türkler için sayıdan önemli olan şey vardı. Özgürlük. Bolçu Savaşı'nın başlaması, 682 yılında kuvvetleri Kutluk Kağan'ı yok etmek için harekete geçti. Kutluk Kağan geri çekiliyormuş gibi yaptı. Bu bir bozkır taktiğiydi. Çin ordusu dar bir girdiğinde Türk süvarileri hilal düzeni ile saldırıya geçti. Oklar yağmur gibi indi, atlı birlikler yanlardan sardı. Savaşın kırılma anı, Kültigin seçkin birlikleriyle düşman merkezine daldı. Çin ordusunda panik başladı ve Çin'e bağlı bazı Türk boyları taraf değiştirdi. Bu an savaşın kaderini belirledi. Sonuç, Çin ordusu ağır bir yenilgiye uğradı. Tang'ın bozkırdaki otoritesi çöktü ve Kutluk Kağan, Göktürk Kağan'ı ilan edildi. Ve böylece 2. Göktürk Kağanlığı kuruldu. Bu zafer olmasaydı Orhun yazıtları yazılmazdı. Bilge Kağan ve Kültigin tarihe geçmezdi. Bu savaş, Türklerin esaretten kurtuluş savaşıdır. Devlet yıkılır ama millet yıkılmaz sözünün tarihsel karşılığıdır.